Herkese selam dostlar. Fethiye'deyim. Yanımda çok eski dostum Zafer var.
Merhabalar herkese.
Birlikte bir çıkacağız. Zafer'in teknesi burada. Bakalım bir Fethiye denizlerini keşfedelim.
Balina yakalamayı düşünüyoruz ama <laughs> olmazsa da ne çıkarsa bahtımıza diyeceğiz. Berkant'cığım geldi, hoş geldi, sefalar getirdi. Büyük balıkçıdır kendisi. Güzel balıklar yakalayacağız diye düşünüyorum. Parmak.
<laughs> Bakalım, ben de bilmiyorum yani. İlk sefer çıkıyorum böyle bir tekneyle Fethiye'de. Bilmediğim sulardayım Zafer. Yani
Ya işte böyle şu kadar teknemizle <laughs> ya 4.65 30 beygirlik bir motorumuz var ama güzel balıklar yakalıyoruz. Bugün de inşallah nasibimiz çıkar. Herkese rast gelsin. Evet. Bak mavi branda da bizim tekne. Çek istiyorsan giderken.
Baraküda mı?
Evet.
Yerli yurt.
Aynen.
Ah. İyi, dengesi de iyi abi. Öyle bir sıkıntılı şey yok.
Dengesi iyi abi, memnunum yani. Bir önceki hoş değildi.
Haydi rastgele bize.
Teknemiz güzel teknemiz. Otur kanka. Şu direksiyonda bir şey var. Sıkıntı.
Dümende. Yapıyor zaman zaman. Dostlar, Fethiye balıkçı yok. Neydi burası? Barınağı. Belediye barınağı.
Balıkçı var belediye. Zokanın yanı.
Aynen. İçeriden şimdi çıkıyoruz. Kısmetse bir 10 gün içinde tekneyi de ben buraya getirmeyi düşünüyorum. İyi, rampa düşükmüş. Buradan atılabilir tekne.
Gelen giden var mı? Gelen giden var mı diyorum. Buradan çıkıyor. Eyvallah. Görüşürüz.
Zafer'cim, buralarda ne balıklar çıkıyor? Bunların haberini sen vereceğim bize.
Ya dostum burada mercan alıyoruz, hırhır alıyoruz. Ya küçük sardalya zaten hep çıkıyor. Zaten bölge Laos bölgesi ama eski verimliliği bitmiş. Onu biliyoruz hepimiz. Biz dalış da yapıyoruz zıpkınla. Ahtapot yapıyor bu bölgeler. Yuvalara bakıyoruz. Boşaltmışlar sağ olsunlar. Orfoz var. Ama ben dibe indiğim zaman küçük orfozlar görüyorum. Onlara zıpkın atmıyoruz tabii. Oltaya da henüz gelmedi orfoz. Laos geldi. Çekmesi cidden zor, iyi Laoslar geliyor, var. Güzel lüfer yaptı bu bölge. Onları almaya çalıştık. Şimdi Ağustos'un 15'inden sonra düzgün palamut yapacağını biliyoruz. Ama bölgenin insanı bu balıkları yakalamayı çok bilmiyor. Ama akya vesaire konusunda iyi tecrübeliler. Güzel tiyolar da alıyoruz onlardan. Berkant'cığım sağ olsun zaten bu işleri iyi bilir. Hepiniz biliyorsunuz. Şimdi onu da alıyorum yanıma kısmetse. Burada düzgün avlar yapacağız. Düzgün videolar açacağız. Bölge yüzmek için harika zaten. Ya yaşamak için çok güzel bir yer. Üstüne de balık olduğu zaman tadından yenmiyor. Buraya gelecek dostlarımızı yakın zamanda teknemizde de ağırlayacağız. Kısmetse. Hem turlara götüreceğiz onları. Hem yüzecekler, eğlenecekler, yemeklerini yiyecekler. Hem güzel güzel balıklarını tutacaklar. Emin olun. Bizi takip etmeye devam edin. Canlarım benim, seviyorum sizi. Evet. Ama beni çekiyor.
Abi fena. Ters çevir. Çok büyük bu.
Dostlar, şu anda güzel bir balık geldi. Berkant çekiyor.
Aşağı tut.
Ben kakıçı almak durumunda kalacağım sanırım.
Motora gidecek.
Güzel bir balık geldi.
Nedir abi?
Tray.
Evet, bir tral.
Bir tray aldık. Güzel.
Peşinden de geldi başka traller.
O zaman biraz daha alacağız gibi gözüküyor. Avımız hayırlı olsun. Herkese rast gelsin.
Evet arkadaşlar. Güzel bir tralle başladık.
Haydi bakalım.
Haydi rastgele bize.
Daha iyileri sizin olsun. Görüşürüz.
Dostlar bir tane aldık. Akabinde daha herhangi bir vuruş olmadı. Zafer değişik mekanlara, meraları dolaşıyor. Bugün deniz biraz sert. O da bizim şansımıza diyelim. Evet Zafer, buralardan daha önce balık çıkardın mı? Neler çıkardın?
Ya buralarda, burası güzel bir akya avlağı. Ama su genelde kabarık oluyor. Kullandığınız teknenin hani bu suyu kaldırıyor olması lazım. Tamam, hani biz tecrübeli denizcileriz. Bunu kaldırıyoruz ama amatör arkadaşların küçük teknelerde buraya gelmesini çok tavsiye etmiyorum. Ama güzel balık yapar. Akya zamanı özellikle çok düzgün balıklar çıkartabilirsiniz. Zaten bir sonraki meşhur Help Beach, oraya doğru gidiyoruz. Boncuklu Koyu, Help Beach tarafları. Ben zıpkınla dalış yaptığım zaman da buralardan güzel balıklar çıkarttım. Oltada da çıkacaktır mutlaka. Hani biz şansımızı deniyoruz ama herkese bu deli cesaretini yapmasın. Ama bölge güzel avlaktır aslında. Biz bugün alamıyor. Kısmetimiz şu anda yeteri kadar düzgün değil diyelim. Ama her an her şey olabilir arkadaşlar.
Her an her şey değişebilir.
Ya bu iş sabır işi.
<laughs> Aynen öyle dostlar. Hava devam. Hacı ne oldu? Balıklar bizi bıraktı. Fethiye seni yeneceğim.
Hacı
Ne diyorduk?
ya Fethiye kamera çekimlerini sevmiyor. Yani olunca diyor ki ben size balık vermeyeceğim kardeşim. Ama şöyle bir gerçek var. Son dönemde Fethiye'deki balık popülasyonu düştü. Biz suya da giriyoruz zıpkınla, elbiseyle. Yani ahtapot yuvalarında bile ahtapot göremiyorsunuz. Balık taş altı 15-16 metrelerde taşları kontrol ediyoruz. Taşlar boş. Artık gece tüpte mi alıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyoruz. Ama buradaki popülasyon biraz düşük. Bizim gibi balıkçıları bekliyor balıklar. Berkant geliyor sağ olsun. Şimdi biz yakalayacağız. Yakalayacağız ama popülasyon düştüğü gerçeğini de göz ardı edemeyiz. Umarım artacaktır. Geldiğimiz bölge, Berkant'cığım biraz bölgeyi gösterirsen.
Help Beach kısmı arkası Hillside. Bu bölge her zaman verimli balık yapar. Ama şu dönem burası da biraz zayıf gözüküyor. Ben çekim yaptığımıza bağlıyorum onu. Biraz sonra yakalayacağız gibi geliyor bana.
Daha balık saatte şeye başlamadı. Saat daha 6:25 geçiyor yani.
Tabii biz saat biraz keyif için yaptık.
Aynen.
Tam saatlerini kontrol etmedik ama bu saatlerde de yapması lazımdı. Şimdi dönüşte büyük ihtimal balık alacağız. Sizlerle de paylaşacağız keyifle. Hatta biraz müspet yaparak. <laughs> Ben hava atmayı çok seviyorum. <laughs> Arkadaşlar hepiniz de öylesiniz mutlaka. Yani doğa harikası bir yerde yaşıyoruz. Muazzam koylar. Bir de üstüne balık olunca deme keyfini oluyor. Hatta o balıkları yakalayıp pişirirken işte yemek tarifleri vermeyi ben çok seviyorum. Umarım bu akşam da öyle bir şey yaşarız.
Hadi bakalım. Rastgeleye devam kardeşim.
Rastgeleye devam.
Dostlar, Fethiye'de bir gün daha batıyor. Bayağıdır bir sırtlıya dolaşıyoruz. Biraz da jig denedik. Tabii balık bulucu olmadığı için teknede hani balık durumunu da gözlemleyemiyoruz. Fakat bir tane tralde kaldık. Daha başka balık çekemedik. Yani umudumuz hala yüksek. Çünkü tam balık saati. Şu saatten sonra balığın hani daha iyi yapacağına inanmak istiyorum.
Ben de öyle.
Evet, Zafer daha çok inanmak istiyor. <laughs>
Ki yapıyor.
Bakalım şansımıza.
Ya tam da bölgesindeyiz şu anda. Burada bir vuruş almamız lazım. Balık almamız lazım yani.
Abi bir de ben dikkatimi çekti. Çok her tarafı ağ atmışlar. Yani aşırı derecede bir ağ var.
Evet ve bunlar yasal değil.
Ha, biraz da merayı da bozuyor yani ağlar.
Rutin şartlarda.
Hani deniz biraz daha sakin olsaydı biraz daha ilerlere gidecektik ama yani hava biraz netameli. Ne yapacağı belli değil yani havanın. Patlayacak mı, durulacak mı, imbat düşecek mi?
Evet.
Ama dehşet bir manzara var dostlar.
Sadece bunun için bile değer.
Aynen öyle.
Çok güzel ya.
Tabii daha ileriki zamanlarda Zafer'le birlikte Göcek koylarını keşfe çıkacağız. Yani takipte kalın. Zafer özellikle söylediği özel gizli koylar biliyorum dedi. Ben de meraklandım şimdi.
Bunu sadece oltayla yapmayacağız. Biz dalış <laughs> tecrübelerimizi de size paylaşacağız. Zıpkınla yaptığımız avları da göreceksiniz. Var var. Doğru söylüyor. Bizde kalın.
Zafer hadi be. Nerede bu balıklar?
Şimdi vuracak, şimdi vuracak. Şu güneş manzarasına takıldım.
<laughs>
Oltayla beraber nasıl güzel gözüküyorlar ya. Ama o balık gelecek. O kedi buraya gelecek Berkant.
Hadi bakalım.
Umarım paylaşacağız da. Tam saati geldi. Her şey düzgün gözüküyor. Su da kaldı.
Aynen öyle.
O balığı alacağız.
Dostlar bugün de Fethiye'deki ilk av günümde Mera'yı tanıdık. Yani sağ olsun Zafer bölgeyi gezdirdi bana. Yani şansımıza bir tane tral çıktı. Gönül isterdi ki birkaç tane olsun. Daha güzel bir av olsun. Ama şansımıza bugün herhangi bir şey çıkmadı.
Aynen öyle. Yani bir hayal kırıklığı diyebiliriz. Ama şöyle bir gerçek var. Doğa harikası bir yerde gezdik. Aslında bu işin özü sadece balık yakalamak değil. Hepimiz biliyoruz bunu. Doğada olmak hepimizin aşkı. Burası da muhteşem bir yer. Güzel bir gün geçirdik Berkant'cığımla. Ya keşke o trofeleri size paylaşabilseydik ama bugün kısmet değilmiş.
Yani
Bir dahakine paylaşacağız diye umut ediyorum.
evet dostlar, sonraki avlarda görüşmek üzere diyoruz. Gerçi daha avı bitirmiyoruz. Nereden baksan bir 20-25 dakikalık yol var daha önümüzde. Bu arada bir balık yakalarsak tekrar paylaşıma <laughs> geçeceğiz. Dostlar, bu arada videoyu beğenip kanala destek amaçlı abone olursanız daha iyi içerikler için bu bizi motive edecek. Sonraki avlarda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.